Kontaktör nasıl bağlanır? Kumanda sigortasından almış olduğumuz kablomuzu kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Şebeke gerilimindeki nötr hattını ise kontaktörün A iki ucuna bağlıyoruz. Daha sonradan harici sigortadan almış olduğumuz iki tane kabloyu kontaktörün on üç nolu ve yirmi bir nolu açık ve kapalı kontakların girişine bağlıyoruz. Kontaktörün on dört nolu açık kontağın çıkışını ise yeşil ikaz uyarı ışığımızın X bir ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün yirmi iki N C kapalı kontağını ise kırmızı ikaz uyarı ışığımızın X bir ucuna bağlıyoruz. Kırmızı ve yeşil ikaz uyarı ışıklarının X iki uçlarına ise nötr bağlantısını yapıyoruz ve sigortayı kaldırıyoruz. Kaldırdığımızda kontaktör çekmediği için kırmızı ışık, sigortayı kaldırdığımız ise kontaktör çekiyor ve yeşil ışığımız yanmaktadır. Kontaktör çalıştığı zaman yeşil ikaz uyarı ışığı, kontaktör çalışmadığı zaman ise kırmızı uyarı ikaz ışığımız